Minecraft ama motor parkurları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Nanox'la beraber motor parkurları yapacağız. Ve bu parkurlarda bir sürü tuzak olacak. Nanox bunları yaparken tuzaklarda ölecek ve onu trolleyerek çok eğleneceğiz. Daha fazla böyle eğlenceli yapı kapışması istiyorsan hemen aşağıdan like at ve kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü video...
Samet abi yardım et. Samet abi yardım et.
Ha, ne oluyor ne oluyor?
Yardım et.
Aa, sizi kim attı buraya? Çekil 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 kenara çekil kenara çekil kenara çekil kenara çekil. Oo! İşte bu.
Allah.
Oğlum kim attı sizi buraya Nanox?
Abi ne yaptın? Bilmiyorum ki abi.
Bu ne lan? Oğlum Nanox şuraya bak, adam iskelet olmuş.
Evet abi ya. Burada şu otur otur.
Çık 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 çık. Çık proje çık, burayı da patlatacağım. Wow! <laughs> Oğlum buradan bir şeyler çıktı. Bu ne, komut bloğu değil mi bu?
Evet abi, hem de en iyisinden.
Oğlum sizi komut bloğuyla mı buraya soktular yoksa? Kim bunlar?
Ben de bilmiyorum abi. Herhalde hırsızlar bunlar.
Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Hemencik burayı düzelteceğiz. Ve şunları şöyle kıralım. Evet Nanox, bugün ne yapacağız biliyor musun?
Bilmiyorum abi, ne yapacağız?
Ee, bugün motor parkuru yapacağız. Loy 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 loy.
İşte bu.
İşte bu arkadaşlar, işte bu. Motorunuz nasıl olacak derseniz böyle. Tım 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 tım. Görüyor musun bak, motor parkurumuz arkadaşlar böyle olacak. Şöyle gösteriyorum örnek olaraktan.
Oy.
Bu motor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üstüne biniyorum şu an. Ee, bu da motor. <laughs> Şaka yaptım ha, şaka yaptım. Kızma kızma kızma.
Abi ayıp ettin ya.
Yok yok, ayıp değil, şaka yaptım şaka yaptım. Evet, burası başlangıç çizgimiz. Senin çizgin var mı başlangıç çizgin? Var.
Var tabii abi.
Güzel. Sen, senin de var başlangıç çizgin. Şimdi burada da boost yollarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boost yollarımız. Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek abi, benim İngilizce sıfır.
Oğlum orada niye bakıyorsun? Boost yolunu buraya koydum, buraya gel.
Geliyorum abi.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yolumuzu koyduk. İşte bu yollarda parkurlar yapacağız. Mesela örnek veriyorum. Şöyle şuraya çukur yaptım, tamam mı? Motorla çukurdan atlamaya çalışacağız. Böyle bakalım atlayabileceğiz mi? Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Hop, hop. Allah! Atlayamadım, yandım. Oğlum ben öylesine yaptım.
<laughs>
Sen atla, al atla, sen atla, gel lan gel. Dene bakayım. Pro oyuncu sen atla bakayım, atlayabileceğim mi?
Atlayayım abi.
Atla. Bas gaza pro oyuncu. Oo, pro oyuncu geçti. Sen geç bakayım. Ha.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Hop. Oğlum ne yaptın lan? <laughs> Oğlum çok kötüsün, buraya basamadım bile.
Abi bu çok hızlı.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde parkur yapacağız. Ee, şimdi buraları kapatalım. Ve parkur tuzaklı parkur olacak, haberin olsun. En güzel parkuru kim yapacak hep beraber göreceğiz. Yalnız sıkıntımız var. Sıkıntı ne biliyor musun?
Nedir abi?
Süremiz on dakika. Başladı. Çabuk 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 koş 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 koş. Oğlum ne kadar hızlı koştun lan.
Geç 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 geç.
Allah, harbiden hızlı koştu arkadaşlar. Şimdi ben birinci yolumu şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar ne derseniz, bunlar insanı yukarı doğru zıplatan parkurlar arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam, şöyle yükseltelim. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi ikili. Bunu üçlü yapacağım şimdi. Bak tak tak. Bir tane daha koy. Oğlum bir tane daha niye koyamıyorum? Ana, üçlü yapılmıyor arkadaşlar.
Lan proje kafan çalışıyor ha. Doğru lan, işte böyle yaparız. Adamsın sen, gel öpeceğim gel. Dur elmas vereceğim sana. Elmas vereceğim, bekle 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 bekle. Ne vereyim? Diamond. Al elmas. Hadi güle güle, yeter. Oğlum kafası çalışıyor arkadaşlar bunun ya. Tamam dur. Şöyle yapıyoruz. O zaman şuraya şöyle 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 yapıyoruz. Sonra da böyle böyle koyuyoruz. Ana, harbiden kafası çalışıyor bunun. Neyse arkadaşlar. Şimdi birinci round, birinci bölge deneme yapıyoruz. Tamam mı? Şimdi Nanox gelecek buradan motorla geçmeye çalışacak ya. Deneyelim arkadaşlar. Bam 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 bam. Böyle uçacak. Wow! Allah, yapamadık arkadaşlar.
Abi hazır ol ha. Çok kötü parkur bekliyor seni.
Oğlum asıl sen hazır ol. Efsane bir şey yapacağım. Efsane, hayatta geçemeyeceksin. Bas gaza Samet. Wow! Woohoo! Tamam güzel arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapacağım. Şöyle lav çukuru yapacağım. Lav çukuru. Aynen bu şekilde. Evet, buraya da bir lav koyuyoruz. Tık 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 tık. Şimdi bir daha deniyoruz. Dım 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 dım. Evet, Samet Parlak geliyor. Açılın Samet Parlak geliyor. Hazır mısınız? Like atanlara gelsin bu uçuş. Like at kanki. Çok iyi, çok iyi. Şimdi arkadaşlar daha bitmedi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım buraya. Şöyle yuvarlak yapacağım. Ve bu yuvarlağın içinden geçmesini isteyeceğim. Bakalım geçebilecek mi? <laughs> Harbiden buradan geçmesi zor olacak arkadaşlar. Şuraya baksanıza. Uy, efsanevi oldu, efsanevi. Hop. Deneme bir iki bir iki. Hop, Allah. Vallahi lava düştüm arkadaşlar. Woo! Olmuyor ya. Olmuyor, dur. Parkur yamuk oldu. Parkuru bir tık aşağı yapıyoruz. Atla proncu. Aha, yandın. Dur bu sefer geçiyorum. İzle. Wow! Çok zevkli. Tamam başardık başardık. Sen geç. Oo, proncu da geçti. Tamam arkadaşlar, nereye geçiyor? Buradan yuvarlığa geçecek, tamam mı? Nanox birinci parkur hazır. İşin bitecek oğlum, geçemeyeceksin.
Sen göreceksin Samet Parlak.
Samet Parlak mı? Oğlum Samet abi diyeceksin, ben senden büyüğüm, hayırdır? Oo, beni sinirlendirdin şu an bak ya. Beni şu an çok pis sinirlendirdin. Evet arkadaşlar, şimdi buraya öyle bir şey yapacağım ki hiç aklına bile gelmeyecek. Eğer Nanox buradan geçmeyi başarırsa buraya yeni bir parkur yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya yeni bir tuzak yapacağım. Bu tuzakta ne olacak biliyor musunuz? Fake toprak. Gördüğünüz gibi fake toprak bunu arkadaşlar. Buraya bastığın an hop kırılıyor, içine düşüyorsun. Buranın altına lav yapacağım. Tek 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 tek. Yorumlara sakın yazmayın ha Nanox'a. Buraya fake toprak koyuyorum, haberi olmasın ha. Tamam mı? Şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle yapıyoruz.
Lan ne yazdın oraya? Söyleyeceğim mi? Hayır söyleme. Söyleme söyleme ne olur söyleme. Lan söyleme, ne istiyorsun? Proncu gel, Proncu gel. Abi bu çok eğleneceğiz ama çok komik olacak. Bak sana şarkı da söylerim. Aramızda kalsın, duymamış o günlere. Aramızda kalsın, Pro oyuncu seni seviyorum. <laughs> Oğlum ne güzel dans ediyorsun sen. Çok iyi çok iyi, tamam. Bak bitti, kapattık zaten ya. Aramızda kalsın ya. Tamam bir şey yapma. Şimdi buraya başka yollar koyacağım. Evet arkadaşlar şuraya da şöyle şöyle üçlü yol koyuyorum gördüğünüz gibi. Dın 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 dın. Tamam, buradan gaza basıp uçsun arkadaşlar. Şöyle birazcık süsleyelim değil mi arkadaşlar burayı? Şöyle ışıklandırma yapalım mı? Şöyle yapıyoruz. Eh, yolumuz böyle olacak. Ya acaba bu Nanox nasıl yaptı arkadaşlar? Şöyle gizlice ne baksak söylemezsiniz değil mi? Şöyle gizlice bakacağım. Kırmızıyım, burada kırmızı. Şöyle yukarıdan bakalım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar şuraya bakın. Nanox orada. Nanox nasıl gidiyor parkurun?
Çok güzel abi, yenileceksin.
Ee, senin parkurunda lav var mı?
Yok.
Ha, lav yok. Emin misin?
Eminim tabii.
Peki parkurunda kukalar var mı? Kuka kuka.
Yok. O da yok.
O da o da yok.
Ki.
Allah Allah. Peki hiç öylesine sorayım dedim ya.
Ne oldu ki? Ya inek kardeş, senin gibi ben süt sağabilir miyim ki acaba?
Kafayı mı yedi? İnekle konuşuyor arkadaşlar. Şuna bakın.
Acaba Samet abi yenebileceğim mi inek? Sen de mi öyleyip duruyorsun ha? Ne? sekiz dakika mı kaldı? Hemen dönüp yapmalıyım.
Ha Allah arkadaşlar. Allah Allah yanlış yere düşüyorum. Allah sekiz dakika kalmış. Çabuk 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 çabuk. Buraya güzel parkurlar yapalım. Arkadaşlar kuka parkuru yapmış. Ben de yapacağım kuka parkuru. Mantıklı bir şekilde. Şurada mı arkadaşlar? Aynen burada, tamam. Modumuzun içinde varmış, buldum. Şimdi ben bundan şey isteyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kuka buraya kuka koyacağım. Bir buraya koyacağım. Böyle aralarından geçmesini isteyeceğim. Bak buradan şimdi hızlanacak ya. Böyle diye böyle kukaların mesela sağından, bir sağından bir solundan, bir sağından bir solundan isteyeceğim. Aynen, aynen. Güzel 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 parkur çaldık arkadaşlar. Aynen o şekilde. Oğlum senin motorun ne? Dandik motor almışsın. Dur şimdi buradan bir deneme yapalım arkadaşlar. Evet, deneme bir iki, deneme deneme. Parkur çalışıyor mu deneyeceğiz. Böyle. Dur oğlum olmadı ya. Şöyle. Bum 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 bum. Aynen bak böyle. Bir sağdan bir soldan. Bum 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 bum. Şimdi arkadaşlar en zor yere geliyoruz. Buraya kaktüs koyacağım ama koyamıyorum. Onun için kum lazım. Şöyle. La Pro sana ne oluyor, bir küçülüp küçülüp duruyorsun ya? Bir normalleş, insan ol ya. Bu ne minicik olmuş. <laughs> Şu tipe bakın arkadaşlar. Pro'da komik komik şeyler oluyor ya. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Tamam. Hadi bakalım bunların arasından geç. Tık tık tık. Buradan dışarı çıkmak yasak. Okey.
Tamam, kaktüs parkurumuz da hazır. Şimdi bunların arasından geçmeye çalışacak arkadaşlar. Çok iyi. Hatta birazcık daha zorlaştıralım mı? Bence zorlaştıralım. Zor daha güzel. Şuraya bir tane daha kaktüs koyacağım. <laughs> Tamam, çok iyi çok iyi. Şimdi arkadaşlar buraya geçtikten sonra yine bir hızlandırma koyacağım. Oy. Arkadaşlar şimdi yeraltı parkuru yapacağım. İzleyin şimdi. Evet, gördüğünüz gibi buradan böyle yer altına inecek. Roller coaster misali. Uçuracağım onu, uçuracağım. <laughs> Müthiş müthiş. Bak bak pro oyuncu izle şimdi, izle. Bir de burayı kapatacağım. Lan kapat kapat burayı, kapat, görmesin. Evet arkadaşlar, artık buradan geçtiği zaman onu böyle yukarı gökyüzüne uçuracağız, anladın mı? Nanox, uçmayı sever misin?
Tabii abi, en sevdiğim iş.
Merak etme, seni uçuracağım birazdan. <laughs> Evet, buraya yol yapacağız şimdi.
Bakacağız.
Pro oyuncu şöyle yapalım. Buradan böyle gitmeye çalışacak. Bunu Nanox'a göstereceğim mi? Oğlum gösterme diyorum sana. Niye her şeyi göstereceğim diyorsun? O yine mi elmas istiyorsun sen ya? Al elmas kılıç vereyim, kazma vereyim, balta vereyim, zırh vereyim. Al bunları giy. Daha ne vereyim ya? Buradan uçacak arkadaşlar. Hop diye buraya doğru konmaya çalışacak. Bakalım konabilecek mi, hep beraber göreceğiz. Sonra buradan da şöyle uçarak insin artık aşağıya. Ve uçtuktan sonra buraya gelecek. Burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım ki buraya her yere tuzak koyacağım. Sadece şu ortada tuzak olmayacak. Bakalım Nanox buradan geçmeyi başarabilecek mi? Tık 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 tık. Geçemeyeceksin Nanox. Geçemeyeceksin. Hop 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 hop.
Göreceksin sen.
Nanox geçemez diyenler abone olsun arkadaşlar. Bence geçemez. Bence geçemez. Baksanıza yolu çok fena yapıyor. Şöyle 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 şöyle. Buraya delik. Hop, araya bir tane su koyalım. Suya takılmaması lazım böyle. Buradan hop diye hızlıca geçmesi lazım. Bitmedi. Bir tane daha tuzağımız var burada. Böyle yollara böyle böyle bunlardan koyuyorum. Tak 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 tak. Bunların yine arasından geçmeye çalışacak. Bunlar arkadaşlar elektrikli, böyle pız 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 çarpabilir size. Her an yok edebilir. Şöyle yapıyorum. Şimdi dışarıda gitmemesi için burayı kapatmamız lazım. Obsidyenle etrafını kapatalım şöyle. <laughs> Obsidyen dedim, bedrock koydum ya. Obsidyen. Tamam. Evet arkadaşlar, mükemmel fan. Gördüğünüz gibi fanlarımız çalışıyor. Fan parkuru yapıyorum buraya da. <laughs> İşte böyle fanlarımızı koyacağız. Gördüğünüz gibi çalış fanlar. Çalış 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 çalış. Dur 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 dur. Evet, fanlarımız şu an işte işliyor. Buradan çıktığında arkadaşlar şöyle yapacağız. Şu kısımlara ara ara böyle lav koyacağız. Mesela şöyle. Şöyle. Bu lavlara takılmadan bakalım en sona kadar gelebilecek mi? Proncu denesene bir. Ben şuradan geçmeyi dene bakayım. Proncu'dan bir deneme yapalım. Proncu gel. Şuradan şuradan. Gel şimdi koyuyorum. Koydum. Geçmeye çalış bakalım. Son kısmı deniyoruz. Bin. Bin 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 bin. Bas gaza, bas, aralardan geç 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 geç. Lan bak kırılır. Oha! Lan kolay geçtin lan. Dur. Lavları attıracağız o zaman arkadaşlar. Çok kolay geçti.
Gel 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 birader gel. Heh, aralardan geçeceksin. Aferin. Oo. Oo. Tamam iyi geçtin ama bir şey diyeceğim. Bu lavlar tekli olunca düşmüyorsun herhalde. Şöyle olması lazım. İkili yapıyorum. Tamam arkadaşlar, böyle daha iyi. Nano nanox nanoxcuk bitiyor mu?
Bitti sayılır.
Son bir dakikamız var, haberin olsun.
Tamam tamam.
Tamam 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 tamam. Evet arkadaşlar, map'imizin sonuna doğru geldik. Oy, şuraya bakın arkadaşlar nasıl oldu. Burada bu parkurumuz var, burada bu var. Burada yeraltı parkurumuz, kaktüs var, kuka var, gizli parkur var, çemberin içinden atlan var, her şey var. Müthiş oldu, müthiş. Ve süremiz bitti bitti bitti.
Benim de bitti, benim de bitti.
O zaman ilk ben senin parkurunu yapacağım. Koy motoru.
Koyayım hemen.
Evet, şimdi göreceğiz arkadaşlar kiminki iyi. Sizler de yoruma yazın. Bence benimki iyi tabi de göreceğiz. Ana, küçük motor mu süreceğiz?
Heh.
Kardeş bunun benzini yok. Benzin koysana. Benim benzinsiz niye şey bindiriyor?
Yanlış koymuşum.
Benzin koy, benzin. Tamam, buna benzin koy.
Heh, şimdi
Bu da gitmiyor.
Benim benzinim kalmamış. Petrol ötede. Git orada doldur.
Oğlum nasıl gidip doldurayım? Benzin yokken nasıl gideyim? Arkadaşlar neymiş bu ya? Al benzin. Şuradan dolduracaksın. Nerede? Aa, burada. Görüyor musun bak, sesi duydu. Duyuyor musun? Bak blok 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 blok.
Yo, ses.
Oh, gördün mü nasıl çalışıyor? Şimdi buradan mı gidiyoruz?
Evet.
Hop. Bu aralardan geçeceğiz değil mi böyle? Hop, bir, iki, üç, dört.
Evet evet.
Lan! Hayır! Tuzak kurmuş. Lan sen görürsün lan.
<laughs>
Sen görürsün lan. Oğlum buradan nasıl çıkacağım? Çıkamıyor.
Çıkamazsın. <chuckles>
Hah. Hayır, yardım edin. Yardım edin. Lütfen bir şey koy. Lütfen bir şey koy. Şuraya bir blok koy. Blok. Heh, teşekkür ederim. Şöyle. Tamam, geçtik. Oo, üstten mi atlayacağız? İzle izle, ben bunları çok iyi yaparım.
Evet.
Lan! Oo, son anda kurtuldum, gördün mü? Evet, geçiyorum arkadaşlar. Allah! Tamam, buraya da geçtim. Buradan uçuyoruz ha. Wow! Çok iyi geçtim. Nasılım?
Yamuldun Samet abi, yamuldun.
Yamuldum biraz ama geçtim. Buradan böyle mi geçiyoruz?
Evet.
Bu ne lan? Oo! <laughs> Geçtim be! İşte bu! Dünya baştır lo. Çok iyi motorcuyum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Helal.
En iyi motorcu benim ha. Aa! Lan! Lan yandım yandım yandım. <laughs> Allah, yanıyorum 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 yanıyorum. Neyse bir kere Allah, tuzağa düştük arkadaşlar. Neyse ya, size konuşacağım diye düştüm arkadaşlar. Sıkıntı yok. Olsun, bence parkuru güzel yaptım. Ben beğendim. on üzerinden kendime dokuz veriyorum arkadaşlar. Bir puan da yandığım için kesiyorum. Şimdi gel gel, sıra sende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benzinin var mı evladım? Geç Survivor'a.
Var benim, var var. Senin sen gibi fakir değilim ben.
O...
<chuckles>
Var ha benzinin. Bas gaz o zaman, hadi bas.
Ana basamıyor.
<laughs> Hani vardı benzin? <laughs> Hadi bas.
Bitmiş abi.
Oğlum çok acemisin ya. Vallahi çok acemisin ya. Lan biz kimle yarış yapıyoruz arkadaşlar ya. Hadi şu yuvarlaktan geçmeye çalışacaksın, gel. Evet arkadaşlar bakalım geçebilecek mi? Hep beraber görüyoruz. Hop! Geçersin bence ya. Hadi. Oo! Ulan lan.
Lan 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 lan.
<laughs> Öldü öldü. İşte bu be. İkinci tuzak işe yaradı. <laughs> Tam da tahmin ettiğim gibi oldu arkadaşlar. Ee, ne oldu lan? Sıkıntı mı oldu?
Yok ya, ne sıkıntısı olacak. Biraz yan Biraz yandım.
Birazcık sıkıntı çekmiş gibisin. Nasıl, beğendin mi?
Çok güzeldi.
<laughs> Tadı nasıl, güzel miydi? Gel buradan devam et.
Geliyorum hemen. Geldim.
Bin. Geç buradan.
Bak şimdi izle. Ters gideceğim.
Git. Bakalım yapabileceğim mi? Bu ne oğlum, gitmiyor ki. Düz git, düz. Evet böyle dışarıdan gidiyorsun böyle, dışarıdan bak, dışarıdan, kukanın dışından. İçeri girmek. Yo, yandın yandın. İçeri girdin, yandın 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 yandın. Tamam neyse devam et. Geç burayı.
Ya ne bileyim.
Geç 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 geç. Hadi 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 geç. Aa. Oha geçiyor. La, aa, aa, motor kırıldı. <laughs> Yandın. Bir daha geçeceğim buraya, gel.
Hayır ya.
Gel gel, hızlı geçmen lazım. <laughs> Hızlı geç, hızlı.
Patlayacak motor.
Aa, yine patladı. Arkadaşlar geçemiyor ya. Gel gel, sen geçemiyorsun burayı. Baya kötüsün Nanox ya. Zor, zor mu yapmışım?
Benim kötülüğüm değil ya.
Zor mu yapmışım?
Senin senin zorluğun.
Tamam hadi geç buradan. Hadi bak en zevklisi. Hadi. Wow! Hadi be, çıkamadın oğlum. Bir daha dene, yukarı çıkmayı deneyeceğim. Hadi. Wow! Helal lan. Uy!
Hayır düştüm.
Dur dur dur, senin için buraya büyüteceğim. Gel gel gel. Bura çok eğlenceli olmuş değil mi? Bak sen düşme diye burayı büyütüyorum.
Aynen aynen. Bayağı hızlı.
Ulan Nanox. Arkadaşlar biz böyle yardımsever insanlarız. Oo, helal lan. Çok iyi geçtim. Nasıl geçtim ben orayı bir daha göreceğim.
Hayır ya.
<laughs> Ben orayı bir daha izlemek istiyorum. Çok iyi geçtin. Harbi diyorum, seni tebrik ediyorum. Evet sayın seyirciler. Nanox, Nanox hazırlandı. Uçuyor ve çıkamadı. Oh be, çok yakındı. Niye çıkamadın Nanox?
Be, yetişemedim ya.
Neyse bas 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 bas. Bas buradan geç, suya takılma. Oo! <laughs> Oğlum hem suya takıldın hem bu tuzağa takıldın ya, ikisine birden.
Ya of ya.
Neyse yenisini koyalım. Oo, burada da takıldın. <laughs> Gel gel.
Abi sen çok zor yapmışsın ya.
Çok mu zor? Oğlum bence zor değil ya.
Yoksa ben profesyonelim.
Sen kötüsün, sen kötüsün. Hepsinde yandın, hepsinde neredeyse.
Ben profesyonelim yoksa.
Ya gördük profesyonelleri. İki tane parkuru geçemedin ya. Olay bu, ne var aradan geçiyorsun? Al ben geçeyim. İzleyin arkadaşlar. Bak şimdi nasıl geçeceğim. İzliyor musun beni?
<laughs> Yani yanlışlık oldu galiba, yanlışlık oldu.
<laughs>
Tamam geç geç, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bunu keseriz, videoya koymayız. <laughs> Hadi şu lavlara takılmadan geç bakalım. Geç bakalım. Oo helal. Hadi geç buradan. O o helal lan, geçtin.
Yes.
Aferin. Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle motor parkurlu yapı kapışması istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu oyuncu da size el sallıyor. Soldaki yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Tıkla gel kanka, hadi bay bay. Bay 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 bay. Tıkla gel, tıkla gel.